Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek, neler hissediyorsunuz? Sevgili ikizler burçları, bir doğurganlık, bir üretkenlik düşüncesi içinde başlamışsınız haftaya. Yenilikler isteyebilirsiniz. Hayatınızda yeni bir başlangıç isteyebilirsiniz. Duygusal çatışmalar içinde olabilirsiniz. Karar veremiyorsunuz. Aşktan mı kaçıyorsun, sevgiden mi kaçıyorsun ya da çok mu üzerine geliniyor, baskıya mı tahammül edemiyorsun? Kendince bir savaşın var. Bolluk ve bereketi çekeceğin, özbenliğinin farkına varacağın bir hafta. Neysin, ne istiyorsun, nasıl yaşamak istiyorsun? Bunların bilincinde olacağın bir hafta. Becerilerinle, insanlarla diyaloğunla gerçekten takdir görüyorsun, seviliyorsun. İnsanlar arasında da saygınlığın gayet iyi. Bir yoğunluk gündemde. Bu işle ilgili olabilir, bu dediğim gibi duygusal yoğunluk olabilir. Çok baskı yediğini hissedebilirsin. Bu da sana artık böyle tahammülsüzlük vermiş gibi. Biraz özverili ol, biraz daha relax ol, senin için iyi olacaktır. Evet, bolluk, bereket bu hafta seninle sevgili ikizler burçları ve hayatındaki insanların, çevrenin belki zararlı etkileri var. Bunu hissediyorsun. Kendini koruma altına alabilirsin. Ne yapabilirsin? Dualarla mesela Ayetel Kürsi okuyabilirsin. Kendini muhafaza altına alabilirsin. Sevgi, aşk konuları gündeme gelecek. Bu sana aslında karşında seni seven bir insan sevgisini haykırıyor. Sen hayır istemiyorum diyorsun ama aslında içten içe de bol enerji doluyorsun. Sevildiğini bilmek çok güzel bir duygudur. Yani insanın biri tarafından sevildiğini bilmesi gerçekten güzel bir duygudur. Ama aynı duygulara aynı şekilde karşılık veremeyeceğini bildiğin için de belki de korkarak geri adım atıyorsun. Bence dur. Yolculuklar gündeme gelebilir. İçsel yolculuklar olabilir. Kendini tanıma babında kendi iç dünyanla yolculuk yapmaya çalışabilirsin. Sezgilerine kulak verirsen, mantıklı hareket edersen içinde bulunduğun bu kaostan kısa zamanda çıkacağından emin olabilirsin sevgili İkizler Burcu. Dediğim gibi koruyup kollama içgüdüsüyle dolusun. Yaşadığın, belki geçmişinde yaşadığın bir takım sıkıntılar vardı. Belki husumetli olduğun insanlar vardı. Bunlarla tekrar karşılaşmak, bunların sana sevdiklerine zarar vermesini önlemek için psikolojik olarak da tedirgin olabilirsin. Hediye alabilir, hediye verebilirsin. Sevdiğin insanlarla bir araya gelebilirsin. İlham kaynağı olacak bir ortam bulunabilir sana. İşte şiir yazabilirsin, şarkı sözü yazabilirsin, kendince bir kitap yazabilirsin. Bu sıralar böyle sanatsal yönünde artacak sevgili İkizler Burcu. Evet, daha özverili, daha ılıman, daha seviyeli davranırsan, karşındaki insanları kırmaktan çekinirsen şansının ve yolunun daha net açıldığını göreceksin. Şimdi bir hapis olayı olan, mahkumiyeti olan, hapiste olan bir yakınınız var mı? Veya sizlerden birisi mi bilmiyorum, Allah kurtarsın. Bununla ilgili bir takım durumlar söz konusu olabilir. İşte bir dava, bir mahkeme gündeme gelinebilir ve yakınınızsa kısa zamanda bunun kurtuluşuna sevinebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Yeni başlangıçlar ve yeni değişimler sizin için bu hafta ön sırada olacak. İşini değiştirebilirsin, hayatınla ilgili bir takım kararlar alabilirsin. Belki bekarlar evlenmek isteyebilir. İşte birkaç talibi vardır, bunlarla görüşmek isteyebilir. Ama dediğim gibi kafası dolu olan ve reddeden, sevgiyi reddedenleriniz de lütfen biraz relax olun. Güçlü insanlarla kuracağınız bağlantılar veya sizin uğraşınız, özellikle ikizler beyleri işinizle ilgili yükseleceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Kalp kırgınlığınız olmuş, hayal kırıklığınız olmuş, belki kaybettiğiniz ve asla unutamadığınız, belki sizin sebep olduğunuz bir durumdan dolayı zarar görmüş bir insanı aklınızda yer etmişsiniz ve o insana saplan, ama lütfen hayat devam ediyor. Bir insan tamam Allah rahmet eylesin gitmiştir, ölmüştür. Allah gani gani rahmet eylesin ama bu sizin hayata küsmenizi gerektirmiyor diyebilirim. Sürekli böyle yorgun, sürekli depresyon modunda olanlarınız var. Çıkın şu moddan. Çıkın, kısa hayat. Adaletin kılıcının kalkacağı, hükümet kapısıyla alakalı, devlet kapısıyla alakalı emniyet birimleri, askeriye olabilir. Bunlarla alakalı bir işinizin de çözüme kavuşacağı bir süreç. Elinize geçecek bir para bu satıştan gelebilir. Yıllarca hayalini kurduğunuz bir iş için atılım yapmanıza imkan verecektir. Ama yine de derim ki planlı hareket edin, güçlenin. Nazar büyü etkiniz varsa lütfen bol bol dua okuyun, Allah'a sığının. Hadi bakalım her şey gönlünüze göre olsun diyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahibi olalım. Hayvanlarımız katledilmesin. Hayvanlarımız öldürülmesin. Hiçbir canlı durduk yere katledilmesin. Allah yarattıysa Allah zaten onu alacaktır. Her şey gönlünüze göre olsun. Sağlık, mutluluk, huzur sizlerin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.